İyi ki var, iyi ki yapıyor. Reisten Allah razı olsun. Neden yapıyor biliyor musunuz? Siz tepki göstermediğiniz için. Hemşerim, Türk'ü çarşıya bırakıp Kürdü dağ başına bırakıyorsan ona kro, köylü bilmem ne diyemezsin hemşerim. O senden daha kültürlü, daha medeniyetli. Sen sadece onu kendi çıkarın için şehrin merkezinde bulundurmadığın için dağ başına attın hemşerim. Sene iki binlerde iyi hatırlayın. Dağ başında bizim doğulu insanların hepsine cahil dediler. Hepsine bilmez, yapmaz, edemez dediler. Ama bizim doğunun insanları, bak ben de doğuluyum. Bizim doğunun insanları Türk'ten, Arap'tan, Çerkez'den daha medeniyetli, daha görüşlü, daha bakış açılı, daha iyimser, daha bir güzel. Neden diyeceksiniz? Kültür var, medeniyet var, oturmasını kalkmasını bilirler. Giyim tarzları, kuşamları. Yalnız biz bunları hak ediyoruz. Reisten Allah razı olsun. Biz tamamen ülkece cahil olduk. Bize cahil dedi ya hani, cahiller ona yetiyormuş yani. Biz cahil olarak onun emrindeyiz. Reis için her şey yaparız. Yaparız, yapacağız. Biz A parti B parti demedik hemşerim. Biz dedik ki insan olalım, hayatımızı kuralım. Bir geleceğimiz olacaksa yaşayalım. Bizde gelecek bırakmadılar, hayat bırakmadılar. Bir milyar da kazansan neye yarar ki? Eve gidiyorsun mutfak masa, bir peynir alsan beş yüz, bir tane zeytin alsan beş yüz. Hemşerim bir canı çikolata çekmeyecek, bakkala gidemeyecek misin hemşerim? Bakkala gidip bir çikolata alamayacaksan yaşama hemşerim. on iki saat boşuna çalışıyorsun sen. Doğru mu? Bu ülkeye mülteciler var olduğu sürece bizim insanlar aç kalacak, işsiz kalacak. Bizim insanlar birbirlerini yemeye devam edecekler. Bu yemek de nasıl olacak biliyor musunuz? Kar marjını yüksek tutacaklar. Kimse ama kimse hiçbir şekilde müdahale etmeyecek. Bakın simide müdahale ediyorlar. Simit yedi buçuk diyoruz, müdahale ediyorlar. Çünkü neden? Bu yiyecek. Bu küçük bir şey gibi insanın gözünde. Yalnız sigaraya, benzine elli yüz lira vermeyi biliyorlar. Şuradan arabanla kontağını açıp şu köşeye kadar gitsen yüz metre elli yüz lira yakıt yakar. Restoranta gider pazarlık yapamaz hemşerim. Bizi vergi vermediğimiz için herhalde vergimizi vermediğimizi sanıyorlar ya. Onun için bize itiraz etme hakları var. Biz seyyar satıcı olarak gözüküyoruz. Bu dünyada ne yaparsan yap, kendin için yap hemşerim. Gerisi boş. Kendin için yaşa, hayat devam ediyor. Ne kadar cahiller de yaşamaya devam etsek de reisimizden Allah razı olsun. Reis diyor ki cahil benim başımın tacıdır. Beni ülkeme başına aldı. Allah razı olsun. Bu Suriyeliler de gitmeyene kadar bizim işsizlik sayısı daha çok yükselecek. Bizim insanlar birbirlerini hırsızlık yaparak, birbirlerine zarar vererek düşünceleri başkalaşacak hemşerim. Yolda yürüyen insanların yüzünde tebessüm yok, tebessüm. Gülemiyor adam, niye? Adamın cebinde parası yok ki hemşerim. Senin benim gibi parası yok ki. Telefonu çıkar diyor, telefon. Bir insan, bir insan ne yaparsan yap, cahil olduğu sürece hiçbir şey yapamazsın hemşerim. Siz de böyle, siz hiçbir şeye müdahale etmeyin. Sigaraya zam gelsin, yemeğe zam gelsin, ona buna zam gelsin. Ama gelsin, yabancı ülkede beş kuruş zam yapıldı mı? İnsanlar ayağa kalkıyor, ayağa. İnsanlar protesto, eylem yapıyorlar. Çok büyük eylemler.
Bizim insanlar hak ediyor. Niye kabullensin? Gel hemşerim buraya gel. Hemşerim bak, bu arkadaşımız Almanya'dan gelmiş. Biz beş kuruş zamı, biz be bir milyon zam yapıldı mı sesimizi etmiyoruz. Hoş geldin. Arkadaşımız Almanya'dan geldi. beş kuruş zam yapıldığı zaman nasıl bir şekilde ülkenin ayaklandığını sizlere anlatacak.
Almanya'da bir kere zam geliyor, millet ayağa kalkıyor ama ben de şok oldum. Ben de yani bir senede bir kere Türkiye'ye geliyorum. Ben de şoka girdim. Yani ben de bir seneden beri çalışıyorum yani biz de ben, biz de meslek ediyoruz ama biz de paraları yerde bulmuyoruz. Burada bile şok geldik ama millet burada bir şey yapmıyor ya.
Bak Almanya'dan gelen vatandaşımız diyor ki biz sizin kazandığınızın iki katı üç katı kazanmamıza rağmen Türkiye'ye gelip Türkiye'de yetinemiyoruz. Çünkü çok zam geldi diyor. Bir sene içinde diyor ben diyor bozdurduğum doları diyor orada kolay kazanamıyorum ama diyor Türkiye'de çok kolay harcıyorum diyor artık. Daha önceden diyor insanların yaşamadığını yaşıyordum. Yemediğini yiyordum. En güzel mekanda restoranda yemek yiyordun, yemiyor muydun?
Doğru.
Şu an yemiyorsun.
Doğru.
Neden? Pahalı.
Pahalı pahalıya gel. Bize bile pahalıya geldi.
Niye pahalı ama?
İnanamıyorsun.
Bak, yabancı ülkeden gelen vatandaşa pahalıysa bizim ülkemizdeki insanlar her şeyi hak ediyor hemşerim.
Bizim euromuz var abim. Bizim bak yem, yemin ederim bizim bizim euromuz var ama bize bize bile pahalı geldi amına koyayım.
Ya nasıl gelmesin?
Bize bile pahalı geldi.
Nasıl gelmesin hemşerim? bir lira oldu yüz lira. bir lira Türkiye parasıyla yüz lira olduysa senin paran Türkiye'de yüz liran iki bin lira hemşerim. yüz hani iki bin yedi yüz falan değil, iki bin lira hemşerim.
Doğru.
Çünkü niye?
Neden?
Devlet sana bunu sattı ya, bir daha satacak hemşerim. Senden o sattığını karını alıyor.
Doğru.
Anladın mı? Bunun karını alıyor senden. Üstüne katamıyorsun. Üstüne katsan eğer senden bir daha kar alıyor. Çünkü sen kazanmışsın. Anladın mı? Allah sonumuzu hayretsin. Diyoruz ki yan mirin yan azadi. Her bir şey.
Yeni zamlar vardı.
Seni hiç ilgilendirmiyor. Ben kendi gönlümden ne çıkıyorsa onu söylerim. Anlıyor musun? İnsanlar refah içinde yaşasın. Yani sabah kalkıp da düşünmesin. Ne yiyeceğim, ne yedireceğim, ne giydireceğim derdine düşmesin. Ama baştakiler sefalarını sürüyorlar. Bir gün gelecek onlar da esfelet safiline düşecek. Sizler esfelet safilini bilmezsiniz. Esfelet safilin cehennemin en koyu yeri. Zaman gelecek Rabbel Alemin onları orada sorgulayacak.
Valla reisimiz sürekli mitinglerde dik dur eğilme bu millet seninle diye sürekli destek olduk. Kendi eğilmedi, bizi kasaba, manava, bakkala her tarafa eğdi boynumuzu. Biz muzdaribiz, perişanız, emekliyim, engelliyim, perişanız. Yani bu zamlardan bıktık artık. Ne yapacaksa yapsın yani bir. Gidecekse gitsin, kalacaksa kalsın. Zamlara bir dur diyecekse dursun. Yani bizi her tarafa mahcup etti, eğdi. Boynumuzu eğdi yani. Dik dur eğilmedi. Bu millet seninle dedik. Yıllarca destek olduk. O eğilmedi ama biz kendimizi kasaba eğdik, manava eğdik, petrolcüye eğdik, herkese eğdik. Diyeceklerim bundan ibaret.
Süleyman Soylu açıklama yaptı. Dedi ki Temmuz'da öyle bir şahlanacağız ki dedi. Her şey fiyatlar düşecek. Her şeyin fiyatı en dibe inecek. Hiçbir şekilde zamlar gelmeyecek artık dedi. Niye bunu söylediler de şimdi görüyorsunuz Temmuz'dayız ama Temmuz'un bitişindeyiz ve hala da zamlar gelmeye devam ediyor.
Bunlar ben fragman olarak düşünüyorum. Yerel seçimlerde de alsın. Bak bakalım zamlar daha na- nasıl olacak. Bunlar sadece fragman diye düşünüyorum ben. İşte be- belediye seçimlerde aldıktan sonra zamları iyice çoğaltacaklar diye düşünüyorum yani. Diyeceklerim bundan ibaret.
Seçimden önce niye bunu yaptılar abi? Dediler ki her şey inecek dediler.
E tabii ki belli değil mi yani? Seçimleri kazanabilmek için yani. Seçim rüşveti olarak başka bir şey değil ki.
Oy verdiniz mi abi?
O bende saklı kalsın.
Ama öyle öyle bir havanız vardı.
Heh. O bende saklı kalsın yani. Diyeceklerim bunlar bana.
Abicim fiyatlar yükseldi.
He.
Yeniden zamlar geldi. Ne düşünüyorsun abi?
Vallahi ölümden farklı değil, kimse bir şey alamıyor. Vallahi dün aldığım bir şey ya, bugün aynı fiyata adam beş lira fazla, üç lira fazla istiyor. Ben ben bu yaşıma gelmişim. Bak kaç tane hükümet görmüşüm. yedi sekiz hükümet gördüm. Ben böyle bir pahalılığa rastlamadım. Dinime kitabıma. Yazık günah. Ya insan tek kendine bir şey alamıyor ya. Karısı var, çocuğu var, ev kirası var sonra.
Alamıyor.
Ne, aha ben hamdan ayrım vallahi. Hocaya gitti burada üç bin liraya oturuyordu. Şimdi altı bin vereyim. Bir ay evvel altı bin lira vereyim. Verirsen ver, yoksa çık diye. Buyur. Ha, yani onun için vallahi evi işlet de.
İyi değil.
İnşallah biri çıkar, Atatürk gibi biri çıkar. Şeyle ortada ikiye keser böyle. O zaman kimseye karışmaz ve ülke de daha iyiye gider.